Hey Joker! Bugün çok keyifsiz gördüm seni. Neyin var böyle?
Ha, bugün karne alınan gün, ondan dolayı böyle kötüyüm.
Neden ki? Ne alaka?
Bilmem ki, sevmiyorum böyle günleri. <laughs>
Biliyorsunuz birinci dönemi tamamladık ve karne dağıtımına başladık. Ve sınıfımızın en çalışkan çocuğu Ahmet'i buraya davet ediyoruz. Gel bakayım Ahmet evladım.
Le yine zeki benim.
Evet, her zamanki gibi bu sene de zekisin Ahmet. Teşekkür ediyorum.
Ya nasıl olur ya? Bütün sene ben ders çalışmıştım ama nasıl Ah- Ahmet'in ikisi bile yok ki, hepsi sıfırdı. Nasıl oldu bu ya?
Genelde böyle tembeller hmm, böyle itiraz eder. Ee, devam ediyoruz, evet. Evet, evet. Sınıfımızın teşekkür alan Dora'yı buraya davet ediyoruz. Gel kızım.
Of ya, teşekkür aldım ama yine iyi yani.
E, yani beğenmediniz mi?
Beğendim beğendim.
E, tamam, geç yerine kızım. Bir dahakisiye takdir alırsınız umarım.
Ya ikinci de olamamışım ama çok saçma bu. Ne kadar saçma bir şey. Benim olmam gerekiyordu.
Ve sınıfımızın ikinci teşekkürü alan kızımızı davet ediyorum. Merve, gel bakayım kızım buraya.
Efendim öğretmenim, ee, teşekkür aldım yine galiba.
Evet kızım, tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim öğretmenim. Çok sağ olun.
İkinci dönem takdir bekliyorum ha.
Tabii ki öğretmenim. Ufak bir puanla kaçırmışım. Biliyorsunuz ben çok çalışkan, akıllı bir kızım.
Bana ne kaldı ya? Ta- takdir mi aldım? Teşekkür mü? Ben, öğretmenim bana ne kaldı tam olarak?
Evet, sınıfımızın en gerizekalı çocuğu maalesef Joker. Her zamanki gibi Joker. Yeşil kafalı Joker. Ona da koca bir böyle susamlı bir simit armağan ediyoruz.
Öğretmenim a- a- ama a- ama ben full çalışmıştım bütün sene boyunca öğretmenim. Na- na- nasıl oluyor böyle bir şey?
<laughs> Hep tembeller bunu savunur zaten. Çalışsaydın ya. Tembel yeşil kafalı Joker. Çalış bir daha, çalış. Tembel. Her sene böylesin.
Öğretmenim ama haksızlık var burada. <laughs>
<laughs> Tembel teneke salak Joker.
Tembel.
Gülün gülün, bu hep tembel hem de eşek böyle. <laughs>
Hayır, ben tembel değilim. Ben tembel değilim. Ben çok çalıştım. En aşağı doksan notum. Nasıl böyle oldu?
Ay joker salak.
<laughs> Ah, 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 yüzüm çizildi.
Salak arkadaşlar düştü.
Ah, yüzüm çizildi. Ay, arkadaşlar yüzüm çizildi benim. Sizin yüzünüzden oldu. Ay.
Aa bakayım. Çok güzel olmuş. Ezik ve salak görünmeye devam et.
Ah.
<laughs>
Hepinizden çok nefret ediyorum. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Hakkımı yedi öğretmen, hakkımı yedi.
Çizik tam sana yakışmış.
İşte böyle Harley Quinn. Benim hayatımın öyküsü bu.
Hmm, gayet iyi anladım seni. Gidelim de bir o hain öğretmenle biz de tanışalım. Bakalım bizi de sınıfta bırakabilir mi? <laughs>
<laughs> Yalnız Harley'ciğim adını değiştirdi o öğretmen. Çok fazla aramama rağmen hiçbir yerde bulamadım.
Hmm. Ama yüzünü de değiştirmedi ya. Yüzünden tanırsın elbette.
Hı, hiç aklıma gelmemişti. Onu benim için bulabilir misin küçük fareciğim?
Tabii ki. Buldum bile. Brookhaven Lisesi'nde müdür olmuş. <laughs>
Gerçekten mi? Hep böyle adi adamları iyi konuma getirirler zaten. O zaman ondan intikam almamızın zamanı geldi Harley'ciğim. <laughs> Ne yapalım peki ona?
Ağzını burnunu dağıtalım onun.
I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Hmm.
<laughs> Hadi gidelim. Onunla tanışmak için sabırsızlanıyorum. Daha doğrusu silahım çok sabırsızlanıyor. <laughs>
Bakalım beni tanıyacak mı? Ha.
Bu kim?
Aa, aç kapıyı yaşlı moruk. Ben geldim. Tanıdın mı beni? Ben Joker. <laughs>
Ya deli çocuk.
Sen gene mi buralardasın? Hayatta mısın yani?
Hayattayım. Hem de senin yüzüme bıraktığın iğrenç izle yaşamaya çalışıyorum. <laughs>
Evimi derhal terk et yoksa polis çağıracağım.
O kadar kolay olmayacak, kusura bakma. Harley, onun işini benim için bitirir misin?
Tabii ki. Büyük bir zevkle.
Dur dur, beni öldürme sakın. Niye öldürüyorsun?
Neden?
Çünkü canım öyle istedi. <laughs>
Neden? Neden beni? Benim derslerim çok iyiydi. Neden beni bıraktı ki?
Dur dur evladım. Dur dur evladım. Evet haklısın. Aslında sen sınıfın en çalışkan çocuğuydun.
Evet, biliyorum zaten bunu, salak bunak.
Ama biliyorsun Brookhaven'ın başkanın çocuğu da Ahmet'ti. Mecbur kaldım, bütün senin o iyi notlarını ona ekledim evladım. Beni affet lütfen.
Benim, benim iyi notlarımı o salak çocuğa mı ekledin? <laughs>
Evet.
Peki, peki Ahmet nerede?
Ha, e, bilmiyorum, herhalde Brookhaven'da o da bir başkanın oğlu olduğuna göre ne olabilir?
Ne olabilir, başkan olmuş.
O da başkan olacak yakında.
Hmm. Harley'ciğim, bu salak buna bir an önce yok et. Dur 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 dur.
Yo, şu silahı çekseniz diyorum, ben yaşamak istiyorum biraz da.
Hayır hayır hayır. Ee, öğretmenim, hocam, benle birlikte tuvalete kadar gelsenize. <laughs> Size bir şey anlatmak istiyorum. Lütfen gel gel gel.
Ne var tuvalette, dur bir bakayım.
Evindeki tuvalet nerede kalıyor tam olarak? <laughs>
Bu, bu burada, burada gel.
Her gün okulun, her gün okulun tuvaletinde ağlardım dersim kötü diye. <laughs> Hiçbir gün, hiçbir gün mutlu olamadım. Bütün çocuklar bana gerizekalı diyordu. Hepsi senin yüzündendi. Artık intikam zamanı.
Evladım beni affet lütfen. Lütfen evladım beni affet, yapma.
Hmm, seni, seni ben affetsem de küçük Joker asla affedemez. Öğretmenim kusura bakmayın.
Ya
Şimdilik hoşça kalın. Ya da hmm, kötü şeyler yapmayın.
kötü şeyler yapmayın. Lütfen, kalbim var zaten.
Ne oldu, ağlayacak mısın moruk? Harley, Harley, bu adamın iyi kötü benim üzerimde emeği var.
Evet, öldürmeyin.
Ona silah sıkasım gelmiyor. Hadi sen ateşle güzelim. <laughs>
Tabii ki büyük bir zevkle Joker.
Dur, kandırdım seni, geber, geber, geber. <laughs> Harley.
Hadi gidelim. Yeni başkana merhaba diyelim Joker.
Hadi çabuk gidelim. Hadi gel güzelim. Bakalım başkan bu saatte çalışıyor muymuş? Tak tak. Kim o? Ben Joker gerizekalı. <laughs> Beni hatırladın mı Ahmet Bey?
Aa, siz kimsiniz böyle? Sen o salak çocuksun.
Aa. Salak çocuğum, evet çok haklı ben. Harley, Harley biliyor muydun? Okulda salak bir çocuk vardı. Herkes onunla dalga geçerdi salak diye. Ama onun notlarıyla hayatına yön veren bir başkan vardı. Onun da adı Ahmet'ti.
Allah Allah. Sen
Tanıdık geldi mi sana bunlar?
evet hatırlıyorum ama şimdi bana ne yapacaksın?
Hı.
Çok güzel şeyler. Sadece gıdıklayacağız. Gül diye.
Ay,
Ama
<laughs>
aynı.
buraya izinsiz giremezsiniz.
Ben her yere, istediğim her yere girerim seni pislik. Şu üstüne başına baksana be.
Sana istediğin kadar
Hostes kıyafeti giymiş salak herif. <laughs>
<laughs> Şöyle bilgisayarına bakalım.
Harley. Harley bak bakalım en son nelere girmiş internet sitesinde.
Neye girmiş?
<laughs>
Ee, dolar kuru, e, öğretmenlik maaşları, başkanlığa zam, e, saçma sapan şeyler. Oh, bir de burada.
Hala kendi çıkarlarını düşünüyorsun.
Evet.
Hmm. Harley'ciğim, daha önceden hiç gözünün önünde bir başkanın öldüğünü gördün mü?
Hayır ama bu başkan en çok hak eden.
<laughs>
Bu yüzden çok güzel olacak. <laughs>
Aynen öyle. O elindeki de nedir?
önceki karnem sana veririm. Ciddiyim. İstediğin kadar para veririm.
Ama Joker artık barışmalısın.
<laughs>
Sana eski karnesini veriyor. Yani senin karneni.
Aa, çok üzüldüm. Yanında karnenin ne işi var gerizekalı herif? <laughs> Pat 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 pat. Geber. <laughs> Artık Brookhaven'ın, D C'nin ve bütün dünyanın başkanı Joker, yani benim. Çünkü benim derslerim harika. Benim harika bir karnem var. Bak bu salak herifin elinde. Öldü, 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 öldü. Ne yapacağız? Ne yapacağız Harley, bir şey söyle.
Tabii ki kaçacağız. Hiçbir şey yapamazlar bize.
Hmm.
Bunlar senin hakkın olan şeylerdi. Hepsi de gerçeği gününü gösterdik işte.
Aynen öyle. Hadi çabuk arabamıza atlayalım ve buralardan gidelim. Ha, son bir suç işlemeye ne dersin Harley'ciğim?
Harika olur. Birazcık ihtiyacımız var tabii bazı şeylere.
Hmm.
Hadi gidelim.
O zaman bir banka soyalım.
<laughs> Harika.
Merhabalar hanımefendi. Benim hesabımda bolca para vardı. Onu çekmeye gelmiştim de.
Ah, o, o silah ne?
O o boncuklu tabanca, bir kere sıkayım anlarsın bak.
Ay yok yok, bu oyuncak su tabancası.
<laughs>
<laughs> Çok şakacısın bugün. <chuckles>
Şuradan güzelce birazcık şey alayım. Sen de arabadan patlayıcı getir.
Hemen.
Lay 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 lay.
Ah, kapı.
Şunu patlatır mısın güzelim?
Tabii ki. Zevkle.
Aa, Harley hata yapma. Evet. Hadi gönder güzelim, gönder şuraya doğru.
Bir saniye, alarm ötüyor aşağıda.
Aa. Evet, aşağıda misafirlerimiz var tatlım. Bir an önce bütün parayı alıp buradan gidelim. Ya da ben bunlarla savaşıp onları güzelce temizleyeyim. Ee, nereye gitti bunlar? Hmm. Harley'ciğim sen paraları getir, ben aşağıda savunuyorum bizi.
Tamamdır.
Gel poliscik gel. Polis bey, polis bey, polis bey, polis bey.
Teslim olun, teslim olun bakayım.
Suçlu ben değilim efendim.
Pis hırsız.
Hayır, hayır efendim.
Kim?
İçeride, içeride efendim. Çabuk onu yakalayın. Yardım edin bana içeride.
Ge- gerçek mi söylüyorsun? Nerede? Göster.
Ben yeni kaçtım efendim. Bakın orada içeride paraları tutuyor elinde. Çabuk efendim.
E- e- emin misin?
Ne demek emin misin? Bak silahım olurdu.
Hani nerede?
Çabuk.
Göremiyorum.
Geber seni pislik polis. <laughs>
Ne, ne yapıyorsun? Öldürme beni.
Ah, geber. Çabuk Harley. Çabuk atla arabaya.
<laughs> Ölüyorum.
O orada sekecek de. Ah, Harley'ciğim sana demiştim ya. Paranın yapamayacağı şey yoktur diye. Şimdi daha da fazla eğleneceğiz. <laughs>
Han Kanal herkesi güldürür. Yüzde yüz garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.